Sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Kenji'yi deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi Kenji oyuna gelecek ya da geldi herhalde, geldi. Kenji tek hesaplaşmada full seviye getirdi. Ve Kenji ile oynuyorum şu anda, herkese Kenji var. Gidip açabilirsiniz. Bot olması %0 arkadaşlar, onu da söylüyorum. Hayda. Abi şunun ultisi var, çok sıkıntılı ya, kaç. Kaç bundan, geç, hayır. Kaç bundan oldu. Abi bunların hepsi senin olsun yani. Hayır. Abi ulti sıkıntı işte ya. Ben seviyorum ulti sıkıntı diye de. Neyse arkadaşlar, yeni güncellemede ne geleceğini size söyleyeyim. Çok artı verecek. Evet, çok artı verecek. Arkadaşlar Sünger Bob El Primo ile deneyeceğiz, merak etmeyin. Deneriz ya. Abi şu Kenji'nin güzelliğine bakar mısın ya? Kenji'ye bak Kenji. Evet arkadaşlar, sağda sildim ve Kenji'yi aldım direkt. Var. Ay! Çok iyi. Yeni kostümünü de aldım arkadaşlar. Derken. Ay! Çok iyiyiz. Arkadaşlar çok fazla artı verdiğini söylemiştim. 150 artı veriyor güncellemeniz. Yeni güncellemede yani 10 kademeye kadar gelebilirsiniz.
Only my heart is stronger than my brain.
Daha sonra diyelim. Direkt Kenji. Şimdi Sünger Bob El Primo'yu şöyle alalım. Skinner Man. Piu. Evet El Primo. Ve arkadaşlar çok fazla elmasımız var. <laughs> Evet, 101 elmasımız var. Nasıl abi? Ya biz yaparız öyle şeyler. El Primo'ya bakın. Heh, burada.
El Primo!
Neden?
Julu!
Vampiro gelecek arkadaşlar oyuna bir de. Ve arkadaşlar yeni Sünger Bob El Primo aldım. Ve bir de yeni geldi Vampirimo Cadılar Bayramı kostümümüz. Ben şimdi tabii ki de ilk önce Sünger Bob El Primo'yu deneyeceğim.
El Primo!
Tek hesaplaşma ve başlasın.
İnşallah yakın karakterli birisi gelir. Ama Squidward Mortis deneyeceğiz, merak etmeyin. Crow'un da yeni kostümü çıktı, onu da deneyeceğiz. Draco'nun da çıktı, onu da deneyeceğiz. Yani hiç sakın etmeyin de Kenji yakın abi. Dur abi. Şu anda hayır. Ama yürü git abi. Abi ben orada ne yapayım ya? Bir de eksiği fazla veriyorum da söylemiş olayım. Şimdi bir dakika dur, ben şu Crow'un yeni kostümünü bir açmak istiyorum. Crow nerede? Crow efsanevi. Yeni şeyini ben bir açayım hemen. Crow. Arkadaşlar eğer bana... Evet, yeni kostüm. Ay muhafızı Crow. Evet, gördüğünüz gibi bence bu Crow'un en iyi kostümü diyorum. Ve Ay muhafızı Crow'u şu anda oynayacağız. Her kostümünü oynayacağım. Draco'nun kostümü de var. Orada Ay muhafızı Crow, Akın Crow'dan, Akıncı Crow'dan daha yani. Sarı var ya, sarı kostüm. Bu daha iyi bence. Evet, şimdi girdik bakalım. <coughs> Sorucu kostümünü de deneyeceğiz, merak etmeyin. Şu an herkes Kenji alıyor. Niye? Çünkü arkadaşlar bunda bot yok yani, bot Allah. Oğlum ben fullemiyorum. Hayır. Hadi. Fullesem var ya işinizden geçerim ben var ya. Abi Crow fullleyip geleceğim arkadaşlar. Abi bir dur be Kenji. Bir dur be Kenji'm be. Neyse dur direkt. Ben şu Crow'u fullleyeceğim. Crow neredesin? Fulle 4 elmas ver. Direkt 10. Bu da 11 olsun. Yavaşlatan ok aldım ben. Yavaşlatan toksin. Ekstra zehirli. Al. Bunu da alıyorum. Eşyaya da direkt bunu aldım. Güçlü zehir. Sonra da artı bir alalım. Sonra da hiper sarıcını da açalım direkt. Ve paket bıçağını da her şeyi açtık. Şu dışında şunu açacağım abi. Leş bıçağıymış. Leş kargasıymış. Bunu yapacağım. Ve artık full bir Crow'umuz var. Elmas kapmacada giriyorum ben. Full bir Crow. Her şeyi full. Deneyeceğiz bakalım. Oo, Squidward Mortis deneyeceğiz. Merak etmeyin. Gel Mortis gel.
Somebody call for
Bir tane alamayacağım sanırım. Var şurada. Abi o Meg var. Max sıkıntı, Max sıkıntı. Max sıkıntı diyorum ya. Abi yakına girmek istemiyorum ben şu şeyle ya. Yürü git lan. Aha. Ben hiper şarjı var şimdi. Ay hiper şarjı yok. Bak ona ben buraydım. Tamam. Kendinize dikkat, kendinize dikkat. Benim hiper şarjım gelsin var. Aa, var ya. Şu Poco'nun kostümü de çok iyi ya. Poco'nun kostümü üzerindeyiz de. Yürü git. Allah senin yüzünden şey yapmış oldum. Genci aldık buradan. Daha yolunu. Hadi sen, hadi sen, hadi sen alırsın onu. Alırsın sen. Abi hiper şarjı hayır. Ya hayır bana kullanacak mısın? Aha salak. Salak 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 salak. Gelin bakayım. Güzel güzel güzel. Çok iyi bu arada. Hemen alayım gidelim. Sen beni koru Mortis. Kaç artı verecek? 150 verecek herhalde. 50 ver, canım çok az, canım çok az. Bir kere ver, verdim basayım. Bir kere basayım. Hopam. Ay ikisini de öldürüyordum. Arkadaşlar şu Crow'un kostümüne bakın be. Abi çok iyi şu Crow var ya. Artı 100 veriyor. Güzel. Oha. Tekrar oyna dedik. Ve yine devam ediyoruz. Crow'u kasacağım ben. Sonra bütün karakterlerin kostümlerini falan geleceğiz. Peynir Mio'yu falan alacağım. Sıkıntı etmeyin ya. Neden? Yeni kostümmüş. Bak. Mio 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 Mio. Hayır. Vur şu Mio'ya, vur şuraya ya. Bir o öldü de. Benim hem hiper şarjım hem de ultimi açmam lazım acil. Orada birisi yok ya. Ha. Güzel. Kim yiyor, kim yiyor? Adamsınız lan, adamsınız lan. Hayır, hiper şarjımı açmam lazım. Hiper şarjımı açayım, hiper şarjımı açayım. Tamam. Hiper şarjın gelmesi lazım artık. Peki kaç tane şey yap. Abi hiper şarjım gelsin artık ya. Allah abicim dur. Dur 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 dur, hiper şarjım gelsin dur. Dur vallahi dur. Dur ama yeter vallahi dur yeter ama. Dur abicim dur. Dur abicim dur. Öleceğim öleceğim vallahi öleceğim. Hadi böyle hadi böyle. Tamam dur. Dur şimdi bakacağım. Hayır! Hayır dur dur. Hiper şarjım basmış olmayayım. Hiper şarjım basmış olmayayım. Lan.
Adamsınız lan siz. Oğlum boşu boşuna hiper şarj attırdınız lan. Bari ultimi de kullanaydım. Hayır. Sakın. Hayır kaç. Lütfen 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 Edgar, lütfen Edgar, lütfen Edgar. Hayır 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 hayır. Edgar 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 Edgar. Edgar nerede? Edgar nerede? Hayır dur. Ya hayır. Edgar atlayacaktım ya. Abi eksi 85 çıldırdım. Neyse artı 15 aldık. Şimdi sırada tabii ki de Draco var. Draco'nun yeni kostümünü alacağız. Ve korkunç şövalye Draco 300 elmasa bence verilir. Gördüğünüz gibi.
I am the Spirit Crusher. Let's thrash, slash, crash, and die. Some foes. Crusher, Destroyer.
Neyse bayağı iyi. Ve sesi çok güzel ya. Sesi var, çok uyumlu olmuş ha arkadaşlar. Neyse abi Kenji var. Kenji acayip. Aha bu da. <laughs> Hayır ya abi. Var ya. Neyse sıfır dedik. Abi dur ya.
You got served.
Bu sadece ben bir fulleyim geliyorum.
You got served. Power surge! Go, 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 go!
O kadar çok elmasım var ki.
I'm so awesome! Power surge!
Yani ben bunu alacağım. Hiç kalkanı daha iyi. Eşya tabii ki bu abi. Bir daha yapalım. Tamam bu. Bu mu direkt mi? Ve 200. Şimdi bunu aldım. Hiper şarjını da almak istiyorum abi. Niye almıyorum lan hiper şarjı? Bana mı bozuldu? Heh.
5. seviyede bir hiper şarjı var. Ve arkadaşlar sonra yeni kostümü İskelet Surge gördünüz mü? Hatta burada var. Kötü kalpli İskelet Surge alacağım ben. Abi şuna baksana ya. Var şu bayağı iyi. Brawl Pass arkadaşlar şeyi. Bu da anti kahraman İskelet Surge. Gördüğünüz gibi. Burada ben devam edeceğim çünkü şimdi seçe basmayacağım. En iyisi bu. Baksanıza abi şuna ya. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi bakın geliyor. Geliyor. Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Ve geliyor arkadaşlar. Şunu. Ya. Çok iyi var arada. Saçma yavaş hareket ediyor. Abi atışları mükemmel bunun yani. Allah açıdan ha. Arkadaşlar şaka yaptım. Daha hesapları silmedim de. Yani diğer hesaba geçiş yapacağım tabii ki. Ananı. Hayır. Oy tek attık. Gördünüz mü? Burada Mico onu alır da. Hayır kafanı hayır ya. Abi ultisini bas. Ultini ultini. Ultini basamıyor musun sen? Neyse arkadaşlar bu kadar da yani bitsin. Bence kostümler iyiydi. Bir de Kit'in kostümüne bakacağım ben. Yeni Kit'in kostümü gelmiş diyebiliyorum.
Cat's got your tongue.
Yani inşallah gelmiştir.
Thrilled to be here. Really.
Bakalım. Evet, Kit'in yeni kostümü. Çilingir Kit diye bir şey. Ben onu da deneyelim. Her karakteri bir almaya çalışalım ve kostümlerine bakalım. Çilingir Kit. Bakalım abi direkt. Cordelius. Yeni bir kostümle alakalı hiçbir şey demediler. Bakacağız şimdi yeni kostüm var mıymış? Ve bunun da yeni kostümü var. Evet, Mantar Spor Cordelius diye bir kostüm varmış. Akıncı Cordelius vardı zaten. Yeni kostüm Mantar Spor Cordelius. Bu da Brawl Pass kostümlerinden birisiymiş. Mantar Spor Cordelius deneyeceğiz abi. Chester'ın yeni kostümü yok diye biliyorum. Bakalım. Oh shit varmış. Ay muhafızı Chester abi çalınmış bu ya. Çalmışlar yani. Ay muhafızı Crow'dan kesinlikle çalıntı. Yani abi gitsiniz başka bir şey değil.
Teamwork makes the dream work.
Mesela altın sarısı Chester diye bir şey koysanız neyse. Altın sarısı Chester olabilir. Şimdi Meg'in yeni kostümü var, onu biliyoruz. Evet şimdi bakarız. Şimdi direkt bakalım. Ana Meg'in yeni kostümü yokmuş has. Megalodon'u biliyorum.
Jaguar Totemi Make. Yeni mi geldi bu? Herhalde, bilmiyorum. Neyse ben direkt... Aa, aşamadan çıkabiliyormuş.
Last time I fired my gun,
Arkadaşlar bu yeni gelmedi biliyorum. Aşamadan çıkabiliyormuş. Amber. Yeni kostüm geldiyse çok güzel olur diye düşünüyorum. İnşallah da gelmiştir. Hadi gelsin ulan. Yes, geldi. Patenci Amber. Bu normal Brawl Stars'ta zaten Amber alanlar alabilir. Ama bence bu daha iyi. Bu mu? Yoksa bu mu? Direkt buz kraliçesi bu arada. Sendin yeni kostümü yok diye biliyorum ama. Ha, var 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 var. Evet var. Yeni değil aslında. Bu da Brawl Pass kostümü. Parlak deniz anası Sandy var. Sonra normal Neon deniz anası Sandy var. Ve bir de deniz anası Sandy var. Yani bunları denememize gerek yok herhalde. Sonra Leon'a gelelim. Leon'da yeni kostüm yok. Bilmiyorum, varsa da. Yani en iyi kostümlerden birisidir. Yokmuş. Mecha Leon'u biliyoruz. Beyaz Kurt Leon diye bir şey getirmişler. Arkadaşlar bu kurt adam Leon değil miydi? Tamam yeni getirmişler de. Yani abicim. Beyaz Kurt Leon da. Hani kurt adam Leon'a sadece beyaz abicim. Yani beğenmedim ben. Yok, Spike'ın yeni kostümü. Zaten açılıyormuş. 665 elmasa verelim gitsin. Zaten zengin en ender açılıyor. Allah'ım yarabbim. Ya vallahi yürü git buradan. Yeni kostümüne bakacağız. Yeni kostümü yok. En iyi kostüm bu arada bu Karanlık Lord Spike alalım. Zaten zengin, her gün 100.000 elmas alabilirim de neyse. Dermiş abi. Ne zengin oğlum. Biz fakiriz. Fakir. Fakiriz biz. Böyle arkadaşlar, Mia'nın tabii ki de yeni kostümü yok. Peynir Moe var. Moe more moe more. Tamam neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadar olsun. Diğer kostümlere sonra bakar alabilir.
Come on, let's go, gang.
Şu bel kostüm abi yakacak ya.
Come on, let me show you how it's done.
Bakın bakın. Şu.
Bak, Ejderha Belle. Belle'in en ama en iyi kostüm. Hatta Brawl Stars'ın en iyi kostümü değil de Brawl Stars'ın en iyi kostümü Ay Muhafızı Crow olabilir. Ya da Mecha Edgar olabilir. Bilmiyorum. Bence Brawl Stars'ın en iyi şeyi bu abi. Abi şuna bak ya. Baksana şu kostüme. Arkadaşlar bakın. Yani çok güzel kostüm. Kenji'yi de almanızı tercih ederim bu arada. Ben Sandy'yi açtım arkadaşlar. Sandy'yi öbür hesapta açtıydım. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz man. Pew.